İki katlı ahşap ev alevlere teslim oldu. Dumanlar gökyüzünü kapladı. Olayın adresi Eğirdir. Eğirdir Barla Köyü Yeni Mahalle'de iki kardeşe ait olduğu öğrenilen iki katlı ahşap evde yangın çıktı. Ev bir anda alevlere teslim olurken dumanlarsa gökyüzünü kapladı. Çıkan yangın paniğe yol açarken ihbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Ekiplerin müdahalesiyle yangın kısa sürede söndürüldü. Meydana gelen yangında şans eseri ölen ya da yaralanan olmadı.